Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu kiramen katibin. İki omuzumuzda iki kamera, kiramen katibin. Cenab-ı Allah'ın insanların her birinin iyi ve kötü bütün işlerini yazmakla görevlendirmiş olduğu iki melek. Bu iki melek Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. İnfitar Suresi 10. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, muhakkak sizin üzerinizde gözetici, çok şerefli yazıcılar vardır. Ki bunlar yaptığınız amel ve fiillerin hepsini bilirler. Kaf suresi 17 ve 18. ayet-i kerimede de işte Cenab-ı Allah yine şöyle buyuruyor. Hatırla ki insanın hem sağında hem solunda oturan ve onun amellerini tespit etmekte olan iki de melek vardır. O bir söz atmaya dursun, mutlaka onun yanında hazır olan gözcüler vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmaktadır. Kiramen katibin meleklerinden sağ taraftaki iyilikleri yazar. Sol taraftaki melek sağ taraftakinin emrindedir. İnsan bir iyilik işlediği zaman hemen sağ taraftaki melek onu 10 sevap olarak yazar. Fakat bir günah işlediğinde sağ taraftaki melek sol taraftaki meleğe yazma, biraz bekle, belki pişman olur. Allah'a tövbe istiğfar eder. Eğer kul tövbe istiğfar etmezse bir günah olarak yazılır. Kulun vesvese, niyet, düşünce gibi nefsinde gizli kalan şeylere gelince akıllardan ve gönüllerden geçenleri Allah Celle Celaluhu bilir. İşte ayet. Kaf suresi 16. Andolsun insanı biz yarattık. Nefsinin ona ne vesveseler verdiğini de biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız.
Kulların işlemedikleri, kastetmedikleri vesvese ve düşünceleri yazılmaz. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kul hayırlı bir işi işlemeye kasteder de işlemezse buna bir sevap yazılır. Kötülük diler de işlemezse bir günah yazılmaz. Melekler gaybı kulun içinden geçen niyeti bilmez. Fakat bir iyilik yapmaya kastedince ondan meleklerin idrak edeceği mis kokusu gibi bir koku yayılır da bundan o kulun iyilik yapmaya azmettiğini anlarlar. Kötülüğü kastedince pis bir koku yayılır ve kötülüğü kastettiğini anlarlar. Yine Peygamber buyuruyor, kulun halis olarak iyi niyeti niyetsiz amellerinden hayırlıdır. Kul Allah rızası için iyi amel işlemeye niyet edince, hastalık gibi bir engel çıkınca ve sağlıklı olduğu zamanki gibi amel işleyemese de ona sağlıklıyken işlediği amel gibi sevap yazılır. Yine Peygamberimiz buyuruyor, vücuduna bir hastalık, bir bela isabet eden engellediği sürece önceden her gün, her gece işlediği kadar hayırlı ameli yazılır. Ahmet bin Hanbel, Cilt 2, sayfa 194. Muhterem müminler, İnsan meleklerin iyilik ve kötülüklerini yazdığına ve Allah'ın da her şeyi bildiğine inanınca günahlardan vazgeçip iyilik yapmaya çalışır. Kişi mahşerde günahlarını inkar edecek fakat karşısına kiramen katibin tuttuğu defter çıkacaktır. <clears throat> Muhterem müminler, görüyor musunuz? Rabbimin rahmetini. Eğer bir kişi karşısındakine kötülük düşünürse günah yazılmıyor. Ancak iyilik düşünürse sevap yazılıyor. Aman Allah'ım, ne büyük bir nimet. Sadece iyilik düşünmek bile sevap yazılmasına sebep oluyor. Bu ne büyük nimet, ne büyük lütuf Allah'ım. Karşındaki adama kötülük yapmaya niyetlendin ama vazgeçtin. Günah yok. Ama karşındaki adama iyilik yapmaya niyetlendin ama yapamadın. Sevap var. Olmaz bu kadar ya Rabbi. Bu ne büyük rahmet, bu ne büyük lütuf. Muhterem müminler. Yukarıdaki hadis-i şerifte bir şey dikkatimi çekti. Eminim sizin de çekmiştir ki bizden önce ehli kitap alimlerin ilgisini çektiği besbelli. Çünkü insan beyninde kötülükleri yöneten birimin beynin solunda, iyilikleri yöneten birimin beynin sağında olduğu tespit ettiler. Şimdi tıpkı meleklerin kokularından düşünceyi anlamaları gibi anlamaya çalışıyorlar. Eller gider aya, biz gideriz yaya. Evet muhterem müminler. Selam ve dua ile. Kâfe ehli iman ve İslam ervahı için, burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için, bilhassa bu sohbeti dinleyen din kardeşlerimin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için lillahi teala Fatiha.